Merhaba hanımlar, ben Özlem Topal. Ee, bugün sizlere bu tacımızın yapımını anlatmaya çalışacağım inşallah. Ee, taşlı grogen kurdele kullandım. Şöyle ölçülerine geçelim. otuz sekiz milim eninde, altmış santim boyunda kesiyoruz. Diğeri de yine otuz sekiz milim on altı santim olarak kesiyoruz. Taca ihtiyacımız var. Bu şekilde ben kurdalenin kendisinden kestim. Elimde krem rengi kurdalem yoktu. Onu soğuk silikonla yapıştırdım. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen şöyle alt tarafından başlayalım. Evet. Alt parçamızı yaptık. Bunu hemen şu şekilde yapıştıracağım.
Siz dilerseniz düz grogen de kullanabilirsiniz. Şimdi altmış santim olanı şöyle ortayı buluyorum. Diğer ucunu da aynı şekilde kat izi yaptım. Şimdi ortayı bulmuştuk. Soğuk silikon yardımıyla bunu birleştireceğim. Şöyle bir santim, bir buçuk santim kadar ileriden şöyle göstereyim. Şurası orta kat izim. Burada da yapmıştık. Şimdi bunu bu şekilde yapıştırıyorum. Diğerini de getirdim. Şimdi yakından görmeniz açısından yukarı kaldırdığım için biraz eğri oldu. Şöyle düzeltiyorum. Diğerinde evet bak kat izi yapmıştık. Onu bu şekilde yapıştırdık. Şimdi bunu ikiye katladım. Yine kat izi yapıyorum. Diğer tarafa da.
Evet, şu görüntüyü elde ediyoruz. Şimdi <coughs> şu şekilde üst tarafını diğerinin üzerine getirip burayı iğneliyorum. Orta kısımlarından bunu yukarıya doğru tam sıfıra getiriyoruz. Umarım net bir şekilde anlaşılıyordur. Bunu bu şekilde teline başlıyoruz. İğnemi çıkardım. Telimi bu şekilde aldım. Evet, düzeltiyoruz. Düzelttim. Şurası üst kısmına bakın. Şu tellediğimiz yer şöyle alta gelecek şekilde. Bunu da bu şekilde silikonla yapıştırıyoruz.
Güzelce yapışmasını sağlayalım. Yine kendinden olan kurdaleden kestim. Şöyle birleştiriyorum. Etrafını saracağım. Şu şekilde. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Tacımız hazır. Bunu dilerseniz sade, dilerseniz de obje katarak kullanabilirsiniz. Benim kızım bebek katmamı istedi. Şu şekilde polimer kil e, bebeğim var. Bunu Instagram'dan e, bana ulaşırsanız sitenin ismini verebilirim. El emeği. Şu şekilde güçlü yapıştırıcı kullanıyoruz. Evet, tacımız bitti hanımlar. Bu şekilde dediğim gibi dilerseniz sade de kullanabilirsiniz veya elinizde olan herhangi bir objeyi kullanabilirsiniz. Bunda mesela reçine olan bir obje kullandım. Bu şekilde. Anlatacaklarım bu kadar. Yapacak, deneyecek olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.